Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gelelim arkadaşlar üçgenin ağırlık merkezine. Üçgenin alanını nasıl buluyoruz? Onları bir öğrenelim. Üçgenimizin arkadaşlar A, B, C noktalarının koordinatları belli ise ağırlık merkezini bulabiliriz. Hemen apsisleri toplayıp üçe böldüğüm zaman ağırlık merkezinin apsisini, ordinatlarını toplayıp üçe böldüğüm zaman da ağırlık merkezinin ordinatını ne yapmış olacak arkadaşlar? Bize vermiş olacak. Üçgenin alanını bulurken de arkadaşlar üçgenin A, B, C noktalarının yine koordinatları belli ise sırasıyla arkadaşlar x bir y bir, x iki y iki, x üç y üç, A, B, C noktalarının koordinatlarını yazacağız. Yazdıktan sonra ilk yazdığımız noktalar arkadaşlar en sona tekrar bir daha yazıyoruz. Sonra ise bunları çapraz çarparak x bir çarpı y iki, x iki çarpı y üç, x üç çarpı y bir. Bunların çarpımlarının sonucunu toplayalım arkadaşlar. Toplamlarına da K diyelim. Aynı şekilde bu sefer y bir çarpı x iki, y iki çarpı x üç, y üç çarpı x bir, bunlar da çarpı arkadaşlar topladığımız zaman toplamlarına da L diyelim. Üçgenin alanını bulurken de arkadaşlar alan A B C bir bölü iki çarpı K'dan L'yi çıkarıyoruz. Mutlak değer alıyoruz ki arkadaşlar pozitif çıksın. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarsanız da doğru sonuca ulaşmış oluruz. Evet, birinci sorumuzda ise analitik düzlemde köşe koordinatlarını A, B, C noktalarını vermiş arkadaşlar. A şıkkında üçgenin ağırlık merkezini, B şıkkında bu üçgenin alanını istiyor bizden. Hemen ağırlık merkezinin koordinatlarını bulalım arkadaşlar. Karıştırmamak için hemen şu şekilde üstlerine x bir y bir, x iki y iki, x üç y üç şeklinde yazarsak arkadaşlar karıştırmayız. Ağırlık merkezinin koordinatlarını bulmak için ne yapıyorduk? Apsisleri toplamı bölü üç, ordinatları toplamı y bir y iki y üç yani bir eksi dört artı yedi bölü üçten arkadaşlar ağırlık merkezinin koordinatlarını ne yapıyorduk? Bulmuş oluyoruz. Evet. G noktasının ağırlık merkezleri arkadaşlar koordinatları on bölü üç. Buradan da arkadaşlar dört bölü üç geliyor.
Evet. B şıkkını arkadaşlar hemen yapalım. Üçgenin ağırlık merkezini istiyor. A, B, C noktalarım belli. Sırasıyla dedim ki yazalım. beş virgül bir, beş virgül eksi dört, sıfır virgül yedi. İlk yazdığımız arkadaşlar beş nokta biri hemen en alta tekrar yazıyoruz ve bunları çapraz çarpıyoruz arkadaşlar. Evet. beş çarpı eksi dört, beş çarpı yedi, sıfır çarpı bir. Bunların hemen çarpımları arkadaşlar. Topladığımız zaman ise on beş verecek. Aynı şekilde ters çarparak bir çarpı beş, eksi dört çarpı sıfır, yedi çarpı beş. Hemen şu kenarda da onu yapalım arkadaşlar. bir çarpı beş, eksi dört çarpı sıfır, yedi çarpı beş. Bunların da toplamları arkadaşlar kırk yapar. Üçgenimizin alanını bulurken de arkadaşlar alan A B C eşittir bir bölü iki çarpı büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaralım. Evet. bir bölü iki çarpı yirmi beş, o da yirmi beş bölü iki yapar. A B C üçgenimizin alanını bu şekilde bulmuş oluruz. Evet. İkinci örneğimizde arkadaşlar analitik düzlemde köşe koordinatları A, B ve ağırlık merkezinin koordinatını vermiş bize G üç virgül beş. A B C üçgeninin alanını istiyor arkadaşlar. Şimdi üçgenimizin arkadaşlar A ve B noktaları belli. Alanı bulmam için C noktasında ne yapmam lazım? Bulmam lazım ki üçgenimin alanını bulabileyim. Evet, bütün noktaları yerine yazalım. Evet. C'de arkadaşlar A virgül B diyelim. Ağırlık merkezini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Absisleri toplama bölü üç ağırlık merkezinin apsisine eşit. Ordinatları toplamda arkadaşlar eksi iki artı üç artı B bölü üç ağırlık merkezinin apsisine ne olacak? Pardon, ordinatına eşit olacak. Evet, hemen burada işlemlerimizi yaparsak arkadaşlar A'mız buradan bir gelecek. Buradan da işlemlerimizi yaparsak B'miz arkadaşlar on dört gelir. A ve B'yi hemen bu şekilde bulmuş oluruz. A'mız bir, B'miz on dört oldu arkadaşlar. C noktasının da koordinatlarını bulduk. C noktasının koordinatlarını bulduktan sonra artık üçgenimin alanını bulabilirim arkadaşlar. Hemen üçgenin alanını bulabilmek için Sırasıyla yazalım. ikiye eksi iki, altıya üç, bire on dört bulduk. İlk yazdığımızı en sona tekrar yazıyorduk arkadaşlar. Ve bunları çapraz çarpıyorduk. iki çarpı üç, altı çarpı on dört, bir çarpı eksi iki. Bunların toplamları arkadaşlar kaç verecek bize? seksen sekiz. Aynı şekilde tersine de hemen çarpalım. Eksi iki çarpı altı, üç çarpı bir, on dört çarpı iki. Bunları da arkadaşlar hemen alt alta toplayalım. Evet, toplamların sonucunda on dokuz gelecek. Alanı da bulurken arkadaşlar alan A B C üçgenimizin alanı bir bölü iki çarpı büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarın dedim arkadaşlar. Hemen üçgenimizin alanı da bu şekilde bulmuş olacağız. bir bölü iki çarpı altmış dokuz, o da altmış dokuz bölü ikidir. Üçgenimizin alanını da bu şekilde bulmuş oluruz. Bu sorumuzda ise arkadaşlar analitik düzlemde M R T köşe koordinatlarını vermiş. M R T üçgeninin ağırlık merkezinde arkadaşlar y ekseni üzerinde olduğunu söylüyor. Hemen koordinatlı arkadaşlar y ekseni üzerinde ise arkadaşlar, yani bu eksen üzerinde değil mi? Hatırlayalım, x y ekseniydi. Diyelim ki arkadaşlar bu noktamız şurada bir yerde olsun. Evet. Üçgenimizin ağırlık merkezi olduğu için G ile isim, isimlendirelim arkadaşlar. Genelde ağırlık merkezlerini G ile isimlendiriyoruz. Y ekseni üzerinde olduğu için x'in bir değeri var mı arkadaşlar? Yok. O zaman sıfır. Y, y'nin bir değeri arkadaşlar diyelim ki ne olsun? M olsun. Zaten bizden de bunu istiyor. Ağırlık merkezini bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? M R T noktalarını, apsislerini toplayıp üçe böldüğüm zaman ağırlık merkezinin apsisine, ordinatlarını toplayıp üçe böldüğüm zaman da G noktasının ordinatına eşit oluyordu. Hemen arkadaşlar bulalım. M R T noktalarının apsisleri toplamı eksi iki artı üç artı K bölü üç ağırlık merkezinin ordinatına apsisine eşit olacak, pardon. Evet. Buradan hemen K'mız kaç gelecek arkadaşlar? İşlemlerimizi yaptığımız zaman eksi bir gelecek. Aynı şekilde ordinatları toplamı ağırlık merkezinin ordinatına eşit olacak. Yani M'ye. K'yı bulmuştuk arkadaşlar. Getirir hemen yerine yazarsak Evet. Burada da M'miz kaç gelecek arkadaşlar? İşlemleri yaptığımız zaman on bölü üç. Bizden de istenilen zaten üçgen ağırlık merkezinin ordinatını istiyordu. Bu şekilde bulmuş olacağız. Evet, dördüncü sorumuzda ise arkadaşlar analitik düzlemde A, B ve bir köşesi de orijini üzerindeymiş arkadaşlar. O zaman şöyle üçgenimizi çizelim. A noktamız belli, eksi dörde üç. B noktamız belli, eksi ikiye altı. Diğer noktası da orijin üzerindeymiş, sıfır nokta sıfırdır değil mi? Apsisi sıfır, ordinat da sıfırdı orijinde olduğu için arkadaşlar. Evet, A B O üçgenin ağırlık merkezi de G olduğuna göre A B G üçgeninin alanını bizden istiyor arkadaşlar. G şöyle ağırlık merkezine, evet, belirleyelim. Şimdi arkadaşlar A B O noktalarım belli ise ben bu üçgenin alanını bulabilirim. Üçgen alanını bulduktan sonra G ağırlık merkezini vermiş. Ağırlık merkezinde arkadaşlar hatırlayalım. Alan kısmında bundan bahsetmiştik. Evet, B'den arkadaşlar G noktasına, A'dan G noktasına, O'dan da G noktasına çizdiğim zaman ne yapıyordu arkadaşlar? Diyelim ki alanları S ile işaret ifade edersek alanları üç eşit parçaya bölüyordu. Yani ben A B O üçgenin alanını bulursam arkadaşlar üçe böldüğüm zaman A B G üçgeninin alanını ne yapmış olacağım? Bulmuş olacağım. O zaman hemen A B O üçgenin alanını bulalım. A noktasının noktaları eksi dörde üç. B noktası ve orijinin arkadaşlar sıfıra sıfır. İlk yazdığımızı en sona tekrar yazıyorduk ve bunları çapraz çarpıyorduk arkadaşlar. Eksi dört altı çarpı altı, eksi iki çarpı sıfır, sıfır çarpı üç. Hemen buradan eksi dört çarpı sıfır, eksi on iki, eksi iki çarpı sıfır, sıfır, sıfır çarpı üç, sıfır. Bunların toplamları ne oldu arkadaşlar? Eksi on iki oldu. Aynı şekilde çapraz diğer şekilde de çarpalım. üç çarpı eksi iki, eksi altı, altı çarpı sıfır, sıfır, sıfır çarpı eksi dört de sıfır. Bunların toplamları da eksi altıyı verecek. A B O üçgenin artık alanını bulabilirim arkadaşlar. Alan A B O bir bölü iki çarpı arkadaşlar mutlak değer içerisinde eksi altı eksi eksi on iki şeklinde yazarsak daima doğru sonuca ulaşırız.
Burada işlemlerimizi yaptığımız zaman bir bölü iki çarpı altı, buradan da altı bölü ikiden ne gelecek? üç gelecek arkadaşlar. Evet, ne demiştik? A, B, O noktalarını ağırlık merkeziyle birleştirdiğim zaman üç eşit alana bölüyordu. Alanı üç eşit parçaya bölüyordu arkadaşlar. O zaman alan A B O'yu arkadaşlar S olarak ifadelendirmiştik. üç S dersek toplam alanda. Alanda bulduk üç arkadaşlar. O zaman bir tane S'imiz ne olacak? Her iki tarafı üçe bölersem bir olacak. Bu da bize neyi vermiş olacak? Alan A B G'yi vermiş olacak. Bu şekilde alan A B G'yi bulmuş oluruz arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar bir doğru parçasını belli oranda bölünmez kısmına. Şimdi A B C noktalarımız belli ise, A B ve B C uzunluklarım belli ise arkadaşlar, A B uzunluğunu B C uzunluğuna bölersem x iki eksi x bir, x üç eksi x ikiye oranlar oranı y iki eksi y bir, y üç eksi y iki oranına ne olmak zorunda arkadaşlar? Eşit olmak zorunda. Evet. Bu özellikleri kullanırken dikkat edelim. Sıralar önemli. Sırasını kaydırırsak bir yanlış sonuca ulaşırız arkadaşlar. Yine A B noktalar arasında orta noktamız belli ise C noktası, bu orta noktasını bulabiliriz arkadaşlar. A ve B'nin apsisleri toplamının yarısı C'nin apsisine, ordinatları toplamının yarısı da C noktasının ordinatını bize vermiş olacak arkadaşlar. Paralel kenarın arkadaşlar köşe koordinatları belli ise karşılıklı apsisleri toplamı arkadaşlar birbirlerine eşit. Aynı şekilde ordinatlar için de geçerli. Karşılıklı ordinatları toplamı ne olacak? Birbirlerine eşit olacak arkadaşlar. Evet, yine sorularda devam edelim. Beşinci sorumuzda A B C'de paralel kenar vermiş. E noktasının arkadaşlar koordinatlarını bizden istiyor. A B C'de paralel kenar arkadaşlar köşegenlerini çizdiğimiz zaman bu köşegenlerin kesim noktası ne yapıyordu? İki eşit parçaya ayırıyordu uzunlukları, değil mi? A C uzunluğuna baktığım zaman ise E noktası bu A C uzunluğunun orta noktası oldu. E biz orta noktayı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Biraz önce öğrendik. Hemen E noktasının koordinatlarını X ve Y olarak isimlendirmiş. Hemen biz de bulalım apsisini. Ne demiştik? A ile C'nin apsisleri toplamının yarısı orta noktanın arkadaşlar apsisini verecek bize. Topladık, on iki bölü ikiden altı gelecek. Aynı şekilde ordinatını bulacağız arkadaşlar. Ordinatta A ve C'nin ordinatları toplamının yarısından bize neyi verecek? Yine on iki bölü ikiden altı geldi arkadaşlar. Yani E'nin koordinatları altı virgül altı imiş. Evet. Bu şekilde bulacağız.
Altıncı sorumuzda ise arkadaşlar A, K ve O noktalarını vermiş. A K uzunluğu, K O uzunluğunu arkadaşlar vermiş. Biraz önce öğrendik formülümüzü. A K uzunluğu bölü K O uzunluğu eşittir x iki eksi x bir yani x eksi üç bölü x üç eksi x iki yani sıfır eksi x. Eğer karıştırıyorsunuz dediğim gibi hemen şu şekilde adlarını arkadaşlar koordinatlarını x bir y bir, x iki y iki, x üç y üç şeklinde yazarsanız karıştırmazsınız. Evet. Hemen y iki eksi y bir yani y eksi altı bölü y üç eksi y iki sıfır eksi y'den arkadaşlar hemen formülümüzü sırasını karıştırmadan yazarsak doğru sonuca ulaşırız. Bundan sonra ikili çözümler yaparak arkadaşlar hemen ne yapacağız? X ve y'yi bulacağız. Hemen ikili çözümlerini de şu kenarda yapalım. K bölü iki K eşittir x eksi üç bölü eksi x. K bölü iki K eşittir y eksi altı bölü eksi y. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. K'ları sadeleştirirsek arkadaşlar şurada bir kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki x eksi altı eşittir eksi x'ten. Hemen bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa x'imizi bulduk. Aynı şekilde y'yi de bulalım. K'yı arkadaşlar sadeleştirirsek yine burada bir kalacak. İçler dışlar çarpımından yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa uyguladık. Her iki tarafı üçe bölersek de burada da y'yi bulmuş oluruz. K noktasının apsisi x, ordinatında dört bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet. Yedinci sorumuzda ise arkadaşlar A ve C noktalarımız belli ve bu noktalar arasındaki uzaklığı da bize vermiş burada. Bizden yazmamızı istiyor. Hemen belirleyelim arkadaşlar. A B uzunluğu iki K, A C uzunluğunda beş K. B C uzunluğuma ne kalır? Toplamda beş K birimse uzunluğu, A B uzunluğu iki K'ydı. O zaman B C uzunluğunda kaç K kalacak arkadaşlar? üç K kalacak. İki noktalar arasındaki uzaklığı da bulduk. O zaman hemen formülde A B uzunluğu bölü B C uzunluğu eşittir x iki eksi x bir yani x eksi altı bölü x üç eksi x iki yirmi bir eksi x. O da eşittir arkadaşlar. Y iki eksi y bir yani y eksi üç, y üç eksi y ikiden de Sırasıyla yazdığımız için arkadaşlar karıştırmıyoruz hemen ve işlemlerimizi yapıyoruz. Hemen tekrar şurada işlemlerimizi yaparsak. Evet. Hemen içler dışlar çarpımı. Yine K'ları sadeleştirdik. K'ların hemen birbirini götürdü çarpım durumunda oldukları için. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki çarpı yirmi bir kırk iki, iki çarpı eksi x eksi iki x, üç çarpı x üç x, üç çarpı eksi altı eksi on sekiz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa arkadaşlar. Hemen topladık. kırk iki, altmış, beş x, her iki tarafı da beşe bölersek x'imizi buradan hemen bulmuş oluruz. Aynı şekilde hemen y'yi de bulalım. İçler dışlar çarpımından iki çarpı eksi yedi eksi on dört, iki çarpı eksi y eksi iki y, üç çarpı y üç y, üç çarpı eksi üçten de eksi dokuz. Yine bilinenler bir tarafa, hemen bilinmeyenler bir tarafa toplayalım. Y'yi de arkadaşlar buradan eksi bir bulmuş oluruz. Bizden x ile y'nin toplamını istiyor. X artı y de arkadaşlar x'imiz on iki bulduk. Y'yi eksi bir bulduk. Toplarsak on bir gelir. Sonuca buradan ulaşmış oluruz. Evet. sekizinci sorumuzda ise arkadaşlar A B C üçgeni veriliyor ve bu A B C üçgeninin C'de kenarortay uzunluğu verilmiş. A'nın, B'nin ve C'nin koordinatları belli. D C uzunluğunu istiyor arkadaşlar bizden. Şimdi A B C noktalarını bir yerlerine yazalım. A noktası eksi bire eksi bir, B noktamız üç virgül üç, C noktamız da beş virgül bir. Evet. Şimdi ben bu C D uzunluğunu bulabilmem için arkadaşlar D noktasının noktalarında, koordinat noktalarını da bilirsem iki nokta arasındaki uzaklıktan D C uzunluğunu buluruz. O zaman benim D'nin koordinat noktalarını bulmam lazım. A'nın ve B'nin noktaları belli arkadaşlar. Dikkat edin, D de bu A B uzunluğunun orta noktası değil mi? İki eşit parçaya bölmüş. O zaman arkadaşlar D noktasının koordinatları A ve B'nin apsisleri toplamının yarısı.
D noktasının koordinatlarını verir mi? Hemen şu kenarda D noktasının koordinatlarını bulalım. A ve B'nin absisleri toplamı eksi bir artı üç bölü iki. Ordinatları toplamı eksi bir artı üç bölü ikiden ne yapacağız arkadaşlar? D noktasının koordinatlarını bu şekilde hemen bulmuş olacağız. D noktasının koordinatları belli ise bir virgül bir D noktasının koordinatları. Artık D C uzunluğunu bulabilirim. İki nokta arasındaki uzaklık. Formülü hemen hatırlayalım. x iki eksi x bir, beş eksi birin karesi artı y iki eksi y bir, bir eksi birin karesi. Kare kökünü aldığım zaman bana ne veriyordu? D C uzunluğunu veriyordu. Şurada arkadaşlar işlemleri yaparsak dördün karesi artı sıfırın karesi, o da eşittir. Kök içerisinde on altı, kökün dışına on altı, dört diye çıkar ve D C uzunluğunu da bu şekilde bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet. Dokuzuncu sorumuzda ise bizde A B C'de paralel kenarın köşe noktaları A, B, C, D olduğuna göre diyor M ve N'nin çarpımlarını istiyor arkadaşlar. Hemen paralel kenarımızı şöyle çizelim. A noktası, B noktası, C noktası, D noktası yazdık arkadaşlar. Bundan sonra paralel kenara arkadaşlar ne demiştik paralel kenarda? Karşılıklı absisleri toplamlar birbirine eşit. Karşılıklı da aynı şekilde ordinatları toplamı birbirine eşittir demiştik. O zaman hemen A ve C'nin absisleri eksi M artı arkadaşlar beş eşittir B ile D'nin absisleri toplamına. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa hemen arkadaşlar uygularsak M'yi buradan kaç bulmuş olacağız? üç bulmuş olacağız. Aynı şekilde ordinatlar için de geçerli demiştim. A ve C'nin ordinatları üç eksi iki eşittir. B ve D'nin ordinatları dokuz artı N. Toplamlar birbirlerine eşittir dedik arkadaşlar. İşlemleri yine yaparsak buradan da N'miz eksi sekiz gelecek arkadaşlar. Bizden M ve N'nin çarpımını istiyor. M'miz üç, N'miz eksi sekiz. Çarparsak arkadaşlar eksi yirmi dört bulmuş oluruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.